Sünnet olmadan İslam diye bir din kalmaz. Sünnet olmadan ümmeti Muhammed diye bir ümmet kalmaz. İşte bundan dolayı sünnet bu kadar değerli. Bundan bir asır önce 1920'li yıllarda kardeşlerim bir tane oryantalist. Ne demek oryantalist? Müslüman görünümlü kafir demek. Yani aslında adam kendisi Hristiyan ama dini araştırıyor ve bunun adına da gerekirse Müslüman gibi de görünebiliyor. İşte bu kardeşlerim oryantalistlerden bir tanesi 1920'li yıllarda Spring Hunke diye bir tane adam Mekke-i Mükerreme'ye gidiyor. Müslümanım diyerekten kutsal topraklara giriyor kardeşler ve orada Müslümanları inceliyor. Kardeşlerim hac mevsiminde oraya vardığında gidiyor, bakıyor bir tarafta Müslümanlar şeytan taşlıyor, onlara soruyor. Diyor ki siz neden şeytan taşlıyorsunuz? Kur'an'ınızda böyle bir ayet var mı? Yok diyorlar. Peki niye taşlıyorsunuz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şeytanı taşladı. Sonra oradan ayrılıp başka bir yere gidiyor. Arafat'a gidiyor. Orada bakıyor ki Müslümanlar vakfeye durmuşlar. Onlara soruyor. Diyor ki siz neden vakfe yapıyorsunuz? Onlar diyor ki Peygamberimiz de bunu yaptığından dolayı biz vakfe yapıyoruz diyorlar. Sonra kardeşlerim aynı şekilde Kabe'ye gidiyor, tavaf edenleri görüyor. Onlara soruyor. Neden tavaf ediyorsunuz? Diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de tavaf etti diyor. Kardeşler sonra bu Spring Hunke denen oryantalist diyor ki bu insanların bir arada tutan, bu insanların ümmet olabilmesini sağlayan, yani İslam'ın ana kolonu olan bu peygamberden gördüğüm sözünü eğer biz ortadan kaldırmazsak, yani peygamberin sünnetini ortadan kaldırmazsak bu Müslümanlar çoğalacak, bu Müslümanlar güçlenecek ve bu Müslümanlar dünyada iktidar olacak. Dolayısıyla dini tahrif edebilmek için Kur'an'ın lafızlarını zaten tahrif edemiyoruz. Zaten Kur'an'ın lafızları tahrif edilmeye kalksa bile kitaplardan daha ziyade hafızalarda olduğundan dolayı onun tahrif edilmesi, tahrip edilmesi mümkün değil. Ama diyorlar peygamberlerinin sünnetini eğer tahrif edersek, tahrip edersek bu kadar milyonlarca insanı bir arada organize tutan bu sünneti yok edersek o zaman Müslümanlar organize olamazlar. O zaman Müslümanlar bir hacca geldiklerinde bile ne yapacaklarını bilemezler. Dolayısıyla ümmet diye bir şey kalmaz, din diye bir şey kalmaz diyorlar ve kardeşlerim ta o yıllardan ne yapıyorlar? Kur'an'ı tahrif etme operasyonu olan, dini bozma projesi olan sünneti itibarsızlaştırmak için, hadisleri değersiz göstermek için, yani Yahudilere şeytanın yaptırmış olduğu peygamberi indirgeme anlayışını ümmeti Muhammed'in içerisine sokmak için çalışmalarına başlıyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim sünnet bunun için bu kadar önemli.